Herkese merhaba arkadaşlar. Test yetmiş sekizin çözümlerini yapacağız bu videoda. Şekildeki devrede bütün lambalar ışık vermektedir. M lambasının teli koparsa hangi lambalar ışık vermeye devam eder? Bakın, M lambasının teli kopması demek burayı açmamız demektir. Tamam mı? Buranın açılması demektir. Şimdi akım normalde nasıl gidecek bu devrede, nasıl hareket edecek? Buradan çıkar. Buradan bir devresini tamamlar. Sonra bu buradan kollara ayrılır bakın arkadaşlar şu şekilde. Dolayısıyla bütün lambalar da bu sayede yanar. Siz bu lambayı devreden çıkarırsanız, yani burayı açarsanız diyeyim daha doğrusu. K ile L üzerinden gelen akım buradan geçemeyeceği için K ile L yanmaz. Bu sönecektir. Hangi lambalar ışık vermeye devam eder? N ve P lambaları ışık vermeye devam eder deriz. Özdeş lambalarla şekildeki elektrik devresi kuruluyor. Devrede K, L ve M lambaların hepsi kapatılırsa hangi lambalar ışık verir? Kapatalım bakalım arkadaşlar bunları. Şu kısa devre oldu görüyorsunuz. Kapattığım zaman bu da kısa devre. Aynı uç oldu iki ucu da. Bunun da iki ucu da aynı uç oldu. O zaman iki ve üç numaralı lambalar ışık vermeye devam eder. Özdeş K L M lambalarıyla kurulu devrede bütün lambalar ışık veriyor. Buna göre lambaların parlaklıkları arasındaki ilişki nedir demiş. Şimdi bu devre paralel bir devre arkadaşlar. Bunu görüyorum. Örneğin ben şuraya X dersem bu X'i ben takip edeyim, bakın buraya kadar gelir. Aynı şekilde buraya Y dersem burası da Y olacaktır. Burası da Y olacaktır ve takip edin buraya da gelir. Bakın X Y arasında, X Y arasında, X Y arasında. O zaman üç lambada paralel. üç lambada özdeşse üç lambanın parlaklığı da birbirine eşit olarak karşımıza çıkar arkadaşlar. Geliyorum bir diğer soruya. İç direnci önemsenmeyen üreteç ve L bir, L iki, L üç özdeş lambalarından oluşan devrede anahtarın kapalı olduğu durum şekil birde, anahtarın açık olduğu durum ise şekil ikideki gibidir. Buna göre şekil bir ve şekil ikideki durumlarda aşağıdakilerden, aşağıdaki karşılaştırmalardan hangisi doğru olur demiş. Şimdi A şıkkında P Q arasındaki potansiyel fark şekil ikide şekil bire göre daha büyüktür. Şimdi P ve Q, P ve Q direkt üreticinin uçlarıdır. P ve Q. Dolayısıyla P ve Q arasındaki potansiyel fark üreticiye eşittir. Dolayısıyla bu yanlıştır arkadaşlar. İkisi de eşittir. Yani P ve Q arasındaki potansiyel fark her iki devrede de eşittir. P noktasından geçen akım şiddeti şekil ikide şekil bire göre daha büyüktür. P'den geçen akım şiddeti. Şimdi bakın, aynı üreteç olduğu için her birinden I akımları geçecektir bunların. Buradan da I akımı geçer. Gerilimleri aynı çünkü. Buraya bakarsak buradan akım geçmeyeceği için üreteç aynı. Dolayısıyla gerilimler yine aynı olacağı için buradan da I akımları geçer. Dolayısıyla buradan iki I gelirken buradan hangi akım gelir arkadaşlar? üç I. Şimdi P noktasından geçen akım şekil ikide şekil bire göre daha büyüktür diyor. Şekil ikide şekil bire göre daha büyüktür demiş arkadaşlar. P noktasından geçen akım şiddeti. Bu ne demektir? Şekil birde şekil ikiye göre daha büyüktür. O zaman bu ne oldu? Yanlış oldu.
L bir ampulü şekil ikide şekil bire göre daha parlak yanmaktadır. Ampullerin parlaklıkları her iki şekilde de aynıdır arkadaşlar. Üzerlerinden aynı akımlar geçtiğini görüyorsunuz. Şekil birde açığa çıkan ısı enerjisi şekil ikidekinden daha büyüktür diyor. Bu doğru. Çünkü üç lamba yanıyor, güçleri ortada. iki lamba yanıyor, güçleri ortada. I akımı geçiyor, I akımı geçiyor. Bundan I, I, I akımı geçiyor. Her bir lambanın gücü P kadarsa bu lambadaki güç daha büyük olacaktır. Dolayısıyla açığa çıkan ısı enerjisi birinci devrede daha büyük olacaktır. Buna doğru diyeceğiz o zaman arkadaşlar. Devrelerin güçleri birbirine eşittir demiş. Değil. Yani birinci devrenin gücü daha büyüktür. Az önce de söylediğim gibi. O zaman bu da yanlıştır. Cevabımız ne olur burada? Doğru cevap Denizli olur. Bir diğer soruya geçiyorum. İç dirençleri önemsiz üreteç ve K, L, M, N, P lambalarıyla şekildeki elektrik devresi kuruluyor. Buna göre bir, iki, üç lambaları açıkken ışık verdiği halde üç anahtar da kapatıldığında ışık vermeyen lambalar. Şimdi anahtarları açıkken ışık veren lambaları bulalım. Devremiz şurası olur bakın. Şöyle. Şuradan da gelir. Bunlar birleşirler. Devresini tamamlarlar. Yani başlangıçta ışık verenler burada. Şimdi bunu kapattım. Şimdi bu ilk başta ışık vermiyordu. Gene ışık vermez çünkü kısa devredir burası. Bunu kapattığın anda burası kısa devre. Bunu kapatınca bu kısa devredir. Paralel kollardan birini kısa devre yapmak, diğerini de kısa devre yapmaktır arkadaşlar. Yani akım direkt üçün üzerinden geçer gider. Şu iki lambaya bile uğramaz. Ee, ilk başta ışık verecek, sonra ışık vermeyen lambayı soruyor bana. O zaman N, P ve M, N ve P olarak yazabilirim. Özdeş lamba ve iç dirençleri önemsiz özdeş üreteçlerle kurulmuş şekil birdeki elektrik devresi şekil ikideki gibi bağlanıyor. Hangileri artar diye sormuş. Şimdi bakalım hemen. Üreteçlerin gerilimlerine ben V dersem burası V olur toplamda. V bölü iki bu alırken V bölü iki bu alır. Bunlara V'ye V dersem burası toplamda iki V'dir. iki V bunun, iki V bunun olur arkadaşlar. Lambaların ışık şiddetleri artar doğru. Üreticinin birinden çekilen akım. E dikkat edin, lambaların ışık şiddetleri artıyor. Değil mi? Hatta direkt şöyle de yazabiliriz, kafa karıştırmasın. Burası V'dir. V bölü iki R'dir. Buradan geçen akım. iki V bölü R bölü ikidir. Bakın buranın eşdeğeri R bölü iki olacak. iki V bölü R bölü iki. iki V bölü R bölü iki yani dört V bölü R'dir. Bu V bölü iki R, bundan V bölü dört R, bundan da V bölü dört R gelecek şekilde ne yaparız? Üreteçlerden akımları göndeririz ve şuradaki üreteçlerden geçen akım çok daha büyüktür. O zaman bu da artar. Lambaların ışık verme süresi. Buradaki üreteçlerden artık çok akım geçmeye başladığı için lambalar, üreteçler daha çabuk tükenir. Işık verme süresi daha da azalır. O zaman cevabımız ne olur bizim burada? bir ve iki olur.
İç direnci önemsiz üreteçle kurulmuş şekildeki elektrik devresinde yalnız L ve M lambaları özdeştir. K lambası ile L lambasının parlaklıkları eşit olduğuna göre K'nın direncinin M'nin direncine oranı kaçtır demiş arkadaşlar. Şimdi bakıyorum. Yalnız L ve M lambaları özdeşti. Yani buradan ben diyeyim ki I akımı geçsin. Buradan ben diyeyim ki I akımı geçsin. Buradan da o zaman ne olacaktır? I akımı gelecektir. K ve L lambalarının parlaklıkları eşittir. Güçlerini eşitliyorum o zaman. dört I kare çarpı R eşittir I kare çarpı, daha doğrusu şuna R K diyelim. I kare çarpı R L dedim. Buradan R K bölü R L oranımız bizim kaç çıkacaktır? bir bölü dört çıkacaktır. L ile M özdeş olduğuna göre R K bölü R M buradan da ne gelir arkadaşlar? bir bölü dört gelir. Yani cevabımız ne olur burada? Adana olur. Geçiyorum bir diğer soruya. İç direnci önemsiz üreteçle ve özdeş lambalarla oluşturulmuş elektrik devresinde reosta sürgüsü bir ya da iki yönünde çekiliyor. Buna göre K ve L lambalarının parlaklıkları ile ilgili hangileri doğrudur demiş. Sürgü bir yönünde çekilirse K'nın parlaklığı azalır demiş. Sürgü bir yönünde çekilirse K'nın parlaklığı. Bakın şimdi üretece paralel bunlar. Buranın gerilimi aynı. Değişmiyor buranın gerilimi arkadaşlar. Sabit. Sürgü bir yönde çekilirse K'nın parlaklığı azalır. Bir yönde ben çekersem direnci ne yaparım arkadaşlar? Burada küçültürüm. Direncin küçülmesi demek buradan geçecek olan akımın artması demektir. Dolayısıyla K'nın parlaklığını bu ne yapacaktır? Artıracaktır. Burada azalır demiş, yalnızdır. Sürgü iki yönde çekilirse K'nın parlaklığı azalır, L'ninki artar demiş. L'nin parlaklığı ile ilgili hiçbir şey değişmez. Çünkü L'nin parlaklığı değişmiyor. Üretici paralel. L'nin parlaklığı reosta sürgüsünün hareketinden etkilenmez. Bu doğru bir ifadedir. Cevabımız ne olur arkadaşlar burada? Yalnız üç olur. Geliyorum bir diğer soruya. İç direnci önemsenmeyen üretece bağlı özdeş X Y Z ampulleri ve R dirençleriyle şekildeki elektrik devresi oluşturuluyor. S anahtarı kapatıldığında X, Y ve Z lambalarının güç tüketimi aynı olmaktadır diyor. S anahtarı kapalı iken X, Y ve Z'nin güç tüketimleri aynı. Bu ne demektir? Bunlardan geçen akım şiddetleri de aynı demektir arkadaşlar. Şimdi dikkat edin. Buradan I akımı geliyor. Burada I'ye I diye bakın tekrar paylaşılıyor. O zaman bunun üzerinden de toplamda yine I, burası da iki olacak. Burası da iki olsun ki arkadaşlar. Demek ki R dirençleri de dikkat ederseniz R dirençleri de lambaların dirençlerine eşit. Yani her bir lambanın direnci R kadarmış. Ben buradan o sonuca ne yapabilirim? Ulaşabilirim. Çünkü burada akımlar i'ye i olarak geçmiş. Şimdi buna göre S anahtarı açıkken X, Y ve Z lambaların parlaklıkları arasındaki ilişki için hangisi doğrudur diyor. Hangisidir diyor daha doğrusu. Şunu açtık şimdi. Bunu açınca bir R de burada geldi devreye. Şu i'leri biz bir şimdi şey yapalım arkadaşlar. Silelim.
Şimdi bu artık anahtarımız açık. Bütün her şey özdeş birbiriyle. R'ler de aynı, tamam mı? Lambalar da R, her şey birbiriyle aynı. O halde şöyle bir şey yapalım arkadaşlar. Bakın. Şuradan ben desem ki i'lik akım geçse, şuradan ben iki i'lik akım gönderirim. Şunlardan geçecek olan akımlarda bir buçuk i'ye ne olur? bir buçuk i olur. Bu durumda bakarsam Z, X, Y diye ben bunu ne yapabilirim? Sıralayabilirim arkadaşlar.